Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle aynı marinasyon ile iki farklı yemek yapacağız. Biri tavuk şiş, diğeri ise kızartma tarzında olacak. Öncelikle iki adet bonfileyi kare şeklinde kesiyoruz. Tavuklarımızı marine etmek için yoğurdumuzu, tavuk baharatını, tuz, limon ve sıvı yağını ilave edip iyice karıştırıyoruz. Ardından yarım saat buzdolabında dinlendiriyoruz. Birinci yemeğimiz olan tavuk şiş için biber, domates, e, dileyenler soğan kesip e, sırasıyla şişe dizebilirsiniz. Ardından fırınınızda veya ızgaranızda bu şekilde e, pişirebilirsiniz. Fırında yapacak olanlar fırının alt gözüne su koymayı unutmayınız. Evet, tavuklarımız oldu. E, afiyetle yiyebilirsiniz birinci yemeğimizi. İkinci yemeğimiz olan tavuk kızartma için e, tavukları sosumuzla birlikte tavamıza alıp iyice kızartıyoruz. Ardından yemeğimiz hazır. Yapacaklara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.